Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Yanıt Yayınları Türkiye Geneli T Y T denemesini çözüyoruz. Aşağıdaki çizelgede verilen cisimlerin son ve ilk sıcaklıkları verilmiştir. Hangi cismin sıcaklık değişimi en fazladır? Neydi arkadaşlarım sıcaklık değişimi? Delta T eşittir T son sıcaklık eksi T ilk sıcaklık. O zaman X'ten başlayalım. Son sıcaklığımız kaç? Eksi dokuz. Eksi on. Ne yaptı? Eksi on dokuz. Sıcaklık değişimine on dokuz derece. Peki Y'ye gelelim. Y'nin son sıcaklığı kaç arkadaşım? dört. Eksi eksi on dediğimiz zaman ne oldu buradan da? Tabii ki arkadaşlarım E on dört oldu. on dört derece değişmiş. Peki Z arkadaşım sen ne yaptın? Z'ninki beş eksi eksi ondan e bir zahmet ona da on beş derece değişti diyebiliriz. Timuçin abi eksi dört son sıcaklığı eksi eksi yirmi bir eksi eksi yirmi bir diyorum. Az daha yazıyla yazıyordum. E o zaman buradan arkadaşlarım yirmi birden dört çıktığımız zaman ne yaptı? on yedi mi yaptı? on yedi derece değişti bunu diyebiliriz. Peki bu arkadaşımız da eksi yedi eksi artı yedi değil de hadi buna da hepsine dedik dedik üsttekine de demedim de hani. yedi yedi ne yaptı? on dört derece yaptı. O zaman sıcaklığı en çok değişen arkadaşımız kim? Tabii ki en baştaki X cismimiz olur deriz. Karanlık bir ortamda bulunan şekildeki düzenekte küresel ışık kaynağının önüne saydam olmayan küresel bir engel yerleştirilmişti. Buna göre hangileri doğrudur demiş. K noktasındaki gözlemciye küresel ışık kaynağından gelen ışınlar ulaşamaz. Şimdi sevgili arkadaşlarım bir hatırlatma yapalım. İki ışın çizilmiş gibi kabul edelim. Diğer iki ışığı da biz çizersek. Nasıl çiziyorduk? Buradan bir ışık çiziyorduk şöyle. Düzelt dostum, aferin sana. Bir ışık da buradan çiziyorduk. Yani iki tane kenarına, iki tane de çaprazına. Peki her iki yerden de ışık almayan şu K'nin olduğu bölgeye arkadaşlar şu kısma tam gölge konisi diyoruz. Konisi. Dolayısıyla K bölgesi kesinlikle ışık kaynağından ışık alamaz. K noktasındaki gözlemciye küresel ışık kaynağından gelen ışınlar ulaşamaz. O zaman doğru. L noktasındaki gözlemciye küresel ışık kaynağından gelen ışınların bir kısmı ulaşır. Şimdi L noktasını da biz tersten anlatalım. Şöyle ki biz bunları hatta şöyle diyorduk. L'den bakan ışık kaynağını nasıl görür? Arkadaşım L'den biz engele doğru ışınlar çiziyorduk şu şekilde ve şu şekilde.
E peki bu küresel engel kaynağın ortasını ne yaptı? Kapattı. O zaman L'den bakan gözlemci kaynağı nasıl görüyor dersem orta kısmı karanlık, kenar kısmı aydınlık. O zaman ben L noktasından baktığım zaman ışık kaynağından gelen ışınların kenar kısımlarını görebiliyorum. O zaman bir kısmı buraya ulaşıyor. Küresel engel ışık kaynağına yaklaştırılırsa K noktasındaki gözlemciye küresel ışık kaynağından gelen ışınların bir kısmı ulaşabilir demiş. Hem bunu da nasıl değerlendirebiliriz? Şöyle değerlendirebiliriz. Belki lazım olur diye şeklin bir kopyasını aldıydım. Hemen yapıştıralım şuraya çaktırmadan. Sevgili dostum, kopyayı yapıştırır mısın lütfen? Heh. Şimdi mesela üçüncü durumu inceleyelim. Ne diyordu bana? Diyordu ki küresel engel ışık kaynağına yaklaşırsa. Arkadaşım küresel engeli ben ışık kaynağına yaklaştırdığım zaman şu şekilde aynı boyutta çizdiğim zaman mesela. E, kenarlara gönderdiğim ışınlar şöyle ve diğer kenara gönderdiğim ışın bu şekilde olabilirse K deminki L'nin durumuna gelir. Tam gölge konisinden çıkar. Kaynağın kenarlarını görebilir mi? Görebilir. O zaman bu durumda arkadaşlar üçüncü seçeneğimiz de doğru oluyor. Cevabımız Edirne oldu. Feyza aşağıdaki tabloda verilen bir, iki, üç, dört, beş satırlarındaki bilgileri kendi bilgisine göre doğru yanlış olarak tik alarak işaretlemiş. Feyza'nın satırlardaki yaptığı işaretlemeler hangileri hatasızdır demiş sevgili arkadaşlar. Evet, birden başlayalım. Kohezyon çekme, adezyon ise itme kuvvetidir demiş. Arkadaşlar e, Feyza arkadaşımız bunu doğru bilmiş. Niye? Arkadaşlarım kohezyonda da tanecikler birbirini çekiyor. Adezyonda da birbirini çekiyor. Kohezyon aynı tür maddelerin birbirini çekerek bir arada kalması. Adezyon da bir maddenin diğer maddeye tutunması, o şekilde kalması. Farklı maddelerin birbirini çekmesi şeklinde oluyor. Dolayısıyla bu yanlış demiş, doğru. Yani burada hatası yok. Bunu aldık. Aferin Feyza. Su moleküllerinin küre şeklini alması adezyonla ilgilidir. Yanlış Feyza. Niye böyle yaptın? Nedir? Su moleküllerinin küre şeklini alması, bir arada durmaları neyle ilgiliydi? Kohezyonla ilgiliydi. Buna yanlış demesi gerekiyordu. Bu hatalı olmuş. Buradan notunu kırdık. Kohezyon adezyondan büyük ise, arkadaşlarım kohezyon adezyondan büyük ise ne olur? Sıvı damla halini korur.
Yüzeye yayılıp yapışmaz arkadaşım. Yüzeye yayılıp yapışması için adezyonun büyük olması lazım. E, kohezyon büyük diyorsan kızım ne olmuş? Kohezyon adezyondan büyük diyorsun. Yüzey ıslanır demiş. Olmaz. Hiç yakışmadı. Bu da gitti. Buradan da bir not kırdık. Sıvılarda yüzey gerilimi kohezyon kuvvetinin bir sonucudur. E bak doğru işte, burada bunu doğru söylemişsin. Niye? Yüzeydeki tanecikler diğer tanecikler tarafından çekildiği için yüzeyin bir zar gibi durmasına yüzey gerilimi diyorduk. Yani taneciklerin birbirini çekmesi. Peki bir yaprağın ucunda düşmeden sarkan yağmur damlası. Arkadaşlar sarkmış ama düşmeden duruyorsa o yaprağı ne sayesinde yapışıyordu? Adezyon sayesinde yapışıyordu. Adezyon kuvveti ağırlığı dengelediği için dengede kalıyordu. O zaman arkadaşım buna da yanlış demişsin. Olmamış. Niye? Bu doğruydu. O zaman buradan da bir not kırdık. Bu da ne olacaktı? Doğru olacaktı. O zaman bu da doğru. Hangileri diyor hatasızdır demiş. O zaman sevgili Feyza'nın bir ve dört numaralı seçenekleri hatasız olmuş. Özdeş K ve L elektroskoplarının yaprakları arasındaki açılar birbirinden farklı ve sırasıyla alfa ve beta'dır demiş. Hmm. Şimdi bu sorularda birinci dikkat edeceğiniz husus şudur arkadaşlar. Özdeş elektroskop. Genelde son durum için lazım olacak. Peki açılar farklı. İlk durum için de farklı lazım. Şimdi bir kere açılar farklıysa alfa eşit değildir beta ise o zaman bu durumda bunların yükleri Q K eşit değildir Q L denilir. Yani K ve L'nin demek ki yük miktarları aynı değil. Ne zaman? Başta. Yazıyorum yanına. Başta arkadaşım, başta. Peki. Sonra diyor ki bunlar bir telle birbirine birleştirildiğinde diyor yapraklarındaki açılar birbirine eşit oluyormuş. E olsun. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Başlangıçta K ve L'nin işaretleri aynıdır. Arkadaşlarım seçenekler sunuyorum size. Mesela birinci seçenek K'nin işareti artı dört olsun. L'ninki artı iki olsun. E bunlar birbirine değerse ne oluyor arkadaşlar? Hmm, hocam artı üçe yazamadı ki. Artı üçe artı üçte buluşur. Bak başta alfa beta'dan farklı. Son durumda açılar eşiti ispatladım ispatladım. Peki. Arkadaşım bir de şunu dene. K'ye eksi on ikide L'ye de artı dörtte. Aha da zıt işaret dedim. Zıt. Peki eksi on iki artı dört daha ne yapar? Eksi sekiz. ikiye paylaştır. Ne oldu arkadaşlar? Eksi dörde eksi dört. E sonuçta son durumda gene yapraklar eşit. Başta da açılar farklı. Sana sonuçta e, son durum alfa ya da beta'dan birine eşit olamaz diye bir laf mı etmiş? Etmemiş. O zaman bu da durumu sağladı. O zaman yük işareti aynıdır. Kesin değil bakın. Kesin değil. Çünkü her iki durumda da ben cevabı bulabiliyorum. Peki demin söyledik başta arkadaşım açılar farklıysa elektroskoplar özdeşse K ve L'nin yük miktarı farklıdır. Kesinlikle doğru.
Teşekkürler abi. Peki son durumda K ve L'nin yükleri birbirine eşit. E arkadaşım bunlar özdeş demedik mi? Özellikle altını çizdik. E birbirine de değiyor. E açılar da eşitse o zaman yükleri de birbirine eşittir. Büyüklükleri de birbirine eşittir. İşareti de aynıdır. Bunlar çünkü elektroskop iletken malzeme. O zaman cevabımız kesin olarak Edirne olacaktır. Evet, bu ara birçok sınavda bu sorudan çözüyoruz arkadaşlar. Yer değiştirme ile yolun farkı. K noktasından aynı anda harekete geçen Emre, Esra ve Elif şekildeki yörüngeleri izleyerek aynı anda L noktasına varıyorlar demiş. Hmm, peki başladıkları yer burası, bittikleri yer burası. O zaman bunların tümü için arkadaşlar şu uzunluğa biz delta x diyor muyuz? Diyoruz. Yani delta x hepsinde, hepsinde diyeceğim dostum. Hepsinde aynı. Peki aynı anda başlayıp aynı anda varıyorlarsa arkadaşlarım T de hepsinde aynı ise delta x bölü T bana hız ya da ortalama hızı verir. Yer değiştirme bölü zaman hızı da verir. Yer değiştirme bölü zaman ortalama hızı da verir fizikte. Peki. Ama bunların süratlerine bakacak olursak Emre'nin gittiği yol farklı, Elif'in gittiği yol farklı, Esra'nın gittiği yol farklı arkadaşlar. Hemen şıkları okuyalım. Elif'in yer değiştirmesinin büyüklüğü Esra'nınkinden küçüktür. Yalan yalan. Hepsi eşit dedik zaten. Gitti. Peki Emre'nin ortalama hızının büyüklüğü Esra'nınkine eşit. Zaten hepsinin ortalama hızı eşit demedik mi? Dedik. E peki üçüncüye gelelim. Esra'nın sürati Emre'ninkinden büyüktür. Arkadaşlar sürat dediğimiz şey neydi? Ve sürat dediğimiz şey gidilen yol bölü zaman. Zamanlar aynı ama arkadaşlar x'lerin aynı olup olmadığıyla ilgili bir bilgimiz yok. Esra'nın gittiği yolla Emre'nin gittiği yolu bilmiyoruz. Dolayısıyla bunu almıyoruz. Ama bazı arkadaşlar işte ben hocam ince düşündüm niye olmasın? Arkadaşım öyle düşünme, bu kesinlik sorusu. İnce düşündüm diyen şöyle diyor. Şimdi diyor hocam diyor burası çembersel ya diyor. Bu üçgen ya diyor. Bu biraz daha kısa gitmiş olmaz mı diyor buna göre. E dostum üstteki yolun o kadar olduğunu ne biliyorum. Belki ahanda bu kadar üçgen. O çemberin dışına şöyle diyelim ki belki de taştı arkadaşım. Böyle düşüncelere girmeyin. Adam sana üstteki yolu da hayali çizmiş. Alttaki yolu da sana şu yükseklik şu yüksekliğe aynı gibi bir ifade vermiş mi? O kadar eziyet etmezler. Yani sen burada Esra'nın gittiği yolla Emre'nin gittiği yolu bilmiyorsun. Canım benim. Ne yaptın? Bursa'yı işaretledin, aldın puanını, geçtin öbür soruya.
Evet, düşey kesiti şekildeki verilen kapta sistem dengedeyken K kabı içerisindeki katı cisim kaptan alınıp sıvıya bırakıldığında katı cismin sıvıya battığı gözleniyor. Arkadaşlarım, kaldırma kuvvetinde en çok eziyet çektiğimiz soru tipi şu. Şimdi ben bunlarda tüm arkadaşlarıma dedim ki derste arkadaşlarım şunları artık dedim kafamıza yerleştirelim. Nedir? Atılan cisim. Atılan cisim için yüzerse, yüzer ya da askıda ise o zaman H yüksekliği değişmez dedik. Hatta bunu açıklamak için de şunu dedik. Arkadaşım her iki durumda da denge şartına uyuyor. Şu anda denge şartına göre toplam F K G'ye eşit. Yüzdü veya askıda da G eşittir F K olduğu için atılan cisim yüzerse askıda kalırsa H değişmez. Yani dibe değdi mi değmedi. Dibe değmediği sürece H değişmez. Peki batarsa? Batarsa arkadaşım H ne olur dedim. Arkadaşların çoğu artar dedi. Ama ben de dedim ki azalır, adamı sinir etmeyin dedim. Hocam ama dedi H niye artmıyor ki? Şimdi ben de bunu düşünüyordum. Niye acaba artıyor diyor arkadaşlar. Bir tanesine dedim sen niye artıyor dedin. Hocam sıvıya cisim atılınca sıvı yükseliyordu ya. Arkadaşım biz bu cismi komşudan mı getirip de atıyoruz? Yani dışarıdan bir cisim getir buraya at, her türlü sıvı yükselir, kabul. Meğer bunu düşünüyormuş öğrenci. He, o zaman dedim ki canım benim bu cisim komşudan gelmiyor. Zaten sistemin içindeydi. Sen bunu aldın buraya attın. Hop battı. Tamam, kabul ettim arkadaşım. Senin dediğin gibi bu cisim sıvıyı yükseltecekti. De e bu K kabı oh be şu cisimden kurtuldum deyip yukarı çıktığında azalan yüksekliği niye dikkate almıyorsun? Dedim arkadaşlar, hmm, şimdi oldu dediler. Hatta arkadaşlarım bu noktada şunu da söyleyebilirim. Şimdi bir cisim batabilecek durumdaki bir cisimse direkt ben sıvıya dışarıdan alıp da bakın mesela şöyle diyeyim. Bu cisim diyelim ki dışarıdaydı. Ben bu cismi sıvının içerisine atarsam sadece hacmi kadar yükseltir. Ama K kabının içerisine atarsam ağırlığı kadar sıvıyı yükseltir. Peki cisim öz kütle olarak çoksa, öz kütlesi çok olan cisimlerde M bölü V'yi düşünürseniz M fazladır, V nedir? Azdır. O zaman hacimce yükseltme daha az ama ağırlıkça yükseltme daha fazladır. Ama arkadaşlarım bakın bunlar karmaşa. Peki bu tarz sorularda ben size diyorum ki bakın şu kural.
Atılan cisim arkadaşım yüzüyor ya da askıdaysa, yani tabana değmiyorsa H değişmez. Batıyorsa H azalır. Ama ne zaman? Cisim sistemin içindeydi zaten, buraya attık. Yani kabın yukarı gittiğini unutmayın. Şimdi ben bu mantıkla soruyu çözeyim size. Sistem yeniden dengeye geldiğinde hangileri doğrudur? Şimdi ben bu durumda H ne olur dedim arkadaşlar size? Azalır dedim. Peki H azalınca balonun üzerindeki basınç azaldı. He, o zaman P balon ne oldu? Azaldı. E, P balonun azalması için V balonun artması gerekir mi? Gerekir. Balon arttıysa o zaman azıcık bir şişti mi? Şişti. E canım arkadaşlarım, o zaman balona etki edecek F K deyince V balon çarpı D sıvı çarpı G'den. Şunlar sabit arkadaşım. Balonun hacmi arttı, F K arttı. E arkadaşım F K da kiminle orantılı? Timuçin arkadaş T ile orantılı. Vay be, nereden nereye? Esnek balonu kap tabanına bağlayan ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü artar. Doğru. Kaptaki sıvı yüksekliği değişmez. Yanlış. K kabının sıvıya batan hacmi azalır diyor. E arkadaşım cisim gidince oh be deyip kap yukarı gitti. Hacmi azaldı diyebiliriz. Normal şartlar altında cevabımız bir ve üç. Niye böyle bir laf ettim? Şimdi burada gene bazı arkadaşlar ince düşünüyoruz ayağına şöyle düşünüyor. Hocam şimdi sen cismi attıydın da e, e, sıvı yüksekliği azaldıydı ya. He. E bu yüzden balon şişti ya diyor. Balon şişince geri eski haline gelmez mi? Canım benim. Sıvı yüksekliğinin azalması sebeptir. Balonun şişmesi sonuçtur. Sıvı yüksekliği geri eski haline gelseydi balon da o zaman küçülüp geri eski haline gelirdi. Yani sebepten sonuca geri döngü oluşturmuyoruz bakın. Öyle bir şey yapmayın. Nedir? Sıvı yüksekliği azaldı, tamam. Bu nedenle balon biraz şişti. Ama sıvı yüksekliği eskiye göre daha az arkadaşlar. Balon şiştiği için geri eski haline gelemez. Böyle bir mantığa da girmeyin bakın. Çünkü şu mantıksızlığı göreceksiniz. Balon şişti, sıvı geri eski haline geldi. Sıvı geri eski haline geldiyse balonun geri küçülmesi lazım. Abi şişiyor mu küçülüyor mu? Saçmalık. Neymiş? Arkadaşım sıralama bu. Sen bu sırayla yaptın, çözdün. Gerisi kafa karıştırmak. Başka bir şey değil. Mesela ben bunu dedim diye kızanlar olur. Hocam kafamızı karıştırdınız demeyeydiniz. E düşünen var arkadaşım böyle. Aha, yay dalgaları çözüyoruz. Yaşasın. Arkadaşlar K L M yaylarının uzunluk ve kütle değerleri verilmiştir diyor. Bu düzenekteki yaylar birleştirilip eşit kuvvetle gerildikten sonra birinden diğerine doğru atmalar oluşturuluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bir yaydan diğerine iletilen atmanın hızı artar? Sevgili arkadaşlarım hemen bir konu hatırlatması yapalım. Şimdi yay at dalgalarında hız denildiği zaman F bölü mü'nün köküyle ilgili bir kavramımız vardı. Hani formülle ilgili hesaplamalardan çok yorum kullanıyoruz artık. Şimdi buradaki mü dediğimiz ifadede mü dediğimizde m bölü L yani birim uzunluğun kütlesi. O zaman bu durumda V dediğimiz şey F bölü M bölü L'nin kökü. Yani en son sadede gelelim. Arkadaşım F çarpı L bölü M'nin kökü. O zaman L'si çok olanın nedir? Hızı fazla. M'si çok olanın hızı az. O zaman ben burada neye bakıyorum? L bölü M. Çünkü F hepsinde aynı. O zaman buradan L bölü M'den bir hız geldi diyelim. O zaman K yayındaki hıza bir diyorum. K yayındaki hıza bir dedim. Sonra sevgili gençler ikinci yayımız L bölü üç M. Ha, L bölü üç M bir bölü üç geldi, yazık. O zaman niye bir bölü iki yazıyorsam? bir bölü üç geldi. O zaman L yayına da bir bölü üç yazalım. Şuna da bir bölü üç yazalım. L başka var mı? Buna da bir bölü üç yazalım. Başka L var mı? Yok. Peki. M yayına gelelim. M yayı L bölü iki M. O zaman bu da bir bölü iki hız. Hmm, M yayı nerede var? M yayı bir bölü iki. Mahmut abi bir bölü iki. bir bölü iki. Mahmut abi başka yok. E, Necmettin abiye gelelim. Necmettin abi de M bölü L bölü M. Aa, bu da bir çıktı. L bölü M. N de bir imiş. bir imiş. bir imiş. Hangisinde hız arttı diyor. Akıllılarım. bir idi bir bölü üç oldu. Ne oldu? Azaldı. bir bölü üçü de bir oldu. Oo, arttı. Cevabımı buldum da diğerlerine bakalım. bir bölü iki idi bir bölü üç oldu. Azaldı. bir bölü ikiden şaka yaptım. Tersten geliyormuş bak bu taraftan. birden bir bölü ikiye azaldı. E, birden bire hiç değişmemişsin dostum dedik. Cevabımız B seçeneği oldu. Başka bir denemede görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.